Of. Ne oldu yine? Ya ben bir şey aldım da. Bekliyorum. Saati gelmiyor. Ding dong. <laughs> ah geldi. Ne aldım? <laughs> Oy. <gülüyor> baksana. baksana. Nereye gitti? Baksana. Benim. <laughs> Çekil. Bir de aç. Hadi ne no, oluyor? İşte bu oyuncağımız eşyalar. İşte içinden çıkan çekirdeği var. Çıtım çıktı. Çakı feren. Aha. Uh -huh. <laughs> Dur şunları mı diyecek Evet. Benim yuvamı kıracağım. Ve sonra da oynayacağım. Peki mi? Hayır ben oynayacağım. Sen bunu çalamadın. bu kadar mı çıktı? Hayır çıktı. Daha çıkacak ya. Bu kadar.

Hayır. Hadi düşsene. Dur, ben düzüp geliyorum. Dizdim. Allah'a. Şimdi şunları şu bacak Şöyle yapacaksın. Burada bakıp bir yapabilirsin Hayır, <laughs> Da. Ha, tamam, bacaklarını koyalım. Sen koy.

Ben niye indirdin ya? Ben de oynayacağım Benim işim bu mu? Sen de bunu oynayacaksın. Tamam. Hangisi daha beyaz. Tamam. Bir mavi ve bir beyaz. Tamam. Sen de git. Dur. Şimdi seçin. Atıyorum. Bu adamın Çünkü en şey geldi. Yemekler atıyoruz ama senin. İki mavi. Hadi ah senin için atayım. Nahi. Ben şarkı çevirmeden yapacağım. Bir bir yapacağım, bir yapacağım. yapacağım. Söyleyeyim. Bu gelince duruyoruz. Ama bu gelince tek, evet, tek, tek alalım. Alalım. Arkadaşlar şöyle fırlatabilirsiniz. Şöyle fırlatabilirsiniz. Evet. Şöyle fırlatabilirsiniz

Şimdi bunun ne nasıl dizdin diye soracaksınız. O da var. Doğru bir dakika. Şimdi bakın. Bunu bir tanesini alıyorsunuz rastgele de. Şuraya. şuraya bir kenara, kenara. Ortası değil. kenara koyuyorsunuz. Sonra diğerini koyuyorsunuz. Böyle böyle devam ediyorsunuz. Böyle böyle devam ediyorsunuz. Eğer girmiyorsun Biraz zorluyorsunuz. Şık sesi geldi. Sabitlendi. Oraya sabitlendi demek.

Kızı anlarını uyarttık ağzında. Şey değil, ilk tehir yazdık. Buradan kesip şeyden çarap bizi kızı ki bunlar iyiymiş. Hemen ciddiyek. Bunları takıyorsunuz. Evet. Şimdi. Böyle ters çeviriyorsunuz. Hə, bura bax. Bunu almışıq. Bax. Gəl bu skeyter soyun. Təkrarlay. Bunlar, yani verir, bak, Bunlar Şey, vurursan pinqvin kim onu durudur diye ha bak. Quraşdırır rəsmə. Yaxşı, arxa hissədən Ha onun kırıldı da attı. Gelebilir şimdi.

Yani koyuyorsunuz, diğerini koyuyorsunuz. Ve sonra e, ee, bakın göstereceğim nasıl yapacağınızı. Siz anlamadınız kadar. Nasıl yapıyorsunuz? Bak. Tay koydunuz yanına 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 şöyle şu şş, Bunlar bitene kadar diziyorsunuz. Oy.

Ben yapıyoruz arkadaşlar. Sağ Bakalım sağlarsınız değil mi hepsini? Şöyle ben de bu artık çıktı. Evet. Yapıyorsunuz, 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 yapıyorsunuz. Ve tabi bacakları. Bacaklarını unutmuyorsunuz Bacaklarınızı bize ters taraflı yapıyorsunuz. Bakın böyle. Şimdi şu kısmını bize tarafı yapıyorsunuz. Sabitleyeceğiz değil mi? Bacaklarınızı düşmüyor değil mi? Şimdi ters çevireceksiniz. Ondan sonra pingovini ortaya koyacaksınız. Çark alacaksınız, fırlatacaksınız bir dakika. Fırlamıyor. Efendim, teşekkürler. İki mavi çıktı değil mi? Sert durunca da çıkıyor. Akşam ne konuşacağız. Ama arkadaşlar hepsi düştü. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Geldi. Nasıl annem bunu bize bayram için aldı. Çok teşekkür ederim. Bunu biradan ben ekliyorum. Nasıl Yanımda. Filmi de yatak güzel